Slowly kisses passing by the river.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben OUR Way ekibinden Mecit.
Ben de OUR Way ekibinden Nusret.
Bugün yepyeni bir video konusuyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda cezalı VS atacağız.
Aynen öyle. İki maç olacak. Bir KNT bir de AR olacak. Yani keskin nişancıyla normal taarruz tüfeği oynayacağız.
Aynen.
Cezalı olacak dediği gibi. Cezamız ne sen söyle.
Cezamız kazanan taraf, hani kaybeden taraf kazanan tarafa UC ile popülerlik atacak videosu.
Aynen öyle. Direkt başlayalım o zaman. Ben yani M24 oynayacağız KNT olarak. Taarruz olarak da istediğimiz silah yani AK olur, Kar olur, M7 olur.
Aynen. Videoya otomatik AR maçıyla başlayacağız. Sonrasında M24 olacak.
Aynen öyle. İlk odayı ben kuruyorum o zaman. İlk taarruz atalım.
Tamamdır. Baş.
Ondan sonra KNT'ye geçeriz. Taarruz maçımıza başladık. Ama pek taarruzda tek kendime güveniyorum. Çünkü Mecit dört parmak oynuyor ve cihazı iyi bir cihaz. Benim cihazım ondan yana bir tık daha kötü bir cihaz.
Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün girişte de söylediğimiz gibi bir VS videosuyla karşınızdayız. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim.
Team match, let's go.
Bana şans dileyin arkadaşlar. Yani karşımdaki oyuncu iyi bir oyuncu. Evet, attığı bombadan da belli oluyor zaten. Ben bomba atmayı çok sevmiyorum şeyde ya, tümde.
The blue team has scored for the first time!
Evet, ilk killimizi de aldık. Orada bir tık üçüncü şahıs yaptığım için sıkmadım aslında. Biz de
No mercy!
evet, biraz hızlı başlamış olabilirim.
Abi adam iyi oynuyor. Hakkını vermek lazım, gerçekten iyi. Ama biz de o kadar boş değiliz. Hadi bakalım. Bu bir. Groza'sını alacağım. Ne olur ne olmaz yanımda bulunsun. Gördüm onu. Hadi bakalım. O da iki. Can toplayacağım biraz. Biraz pusucu değil de can toplama için ara sıra pusabilirim o kadar. Gördüm. Çok güzel sprey attım da 105 canını almışım. 15 canla kurtuldu.
Oy, güzel vurdu. Ben de güzel vurdum.
Canla kurtuldu. Şanslı.
Bakalım. Ama KNT'de eminim. Onun alacağına %100 eminim. Gördüm seni. Güzel attı. Aga be, kaymaya bastım da kayamadım. Akreple bile öldürdü şerefsiz. Güzel, çok iyi. Gördüm. O da beni gördü.
Aa! Lan oğlum canı kaç lan?
Oy, cana bak. Canım yok yok, şu an bana sövüyor.
Lan. Vallahi merak ediyorum ya. Headshot vurdum o kadar. Okey.
Aga be. Hain bir pusuya şey düştük. Hadi bakalım, 4-5 arada fazla fark yok aslında. Ama ben taarruzda alacağıma inanıyorum. Nedense. Duydum. İyi döndüm de. Oy, onda kolsuzluğu tuttu. Çok
Lan. Ben kör oldum. Aga be. Eğimim kaydı bir tık.
kolsuzluğu tuttu. Çok güzel. Can toplamam lazım. Şurada biraz pusuculuk yapacağım. Gördüm. O da beni gördü. Kolsuzum. Bayağı bir kolsuz.
İyi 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 bu arada. Çekişmeli gidiyor maç. Arkadaşlar kusura bakmayın size yaşattığımız bu kör olma sahnesi için. Hepinizden özür diliyorum tek tek. Lan reload.
Target down! Cover me!
Kötü. Kötü bir tık.
Ya döndüremiyorum. Neden olduğunu anlayamıyorum da ama dönmüyor. Hadi bakalım. 7'ye 5. Şurada pusuyor musun? Yok. Neredesin? Duydum. Hep aynı yerden geliyor ama.
Şu 4x'in takılı kalması. Onu ayarlamayı unutmuşum ya. Lan. Lan ben gidemiyorum.
Duyayım.
Kask yelek almayacağım ben. O alıyor mu bilmiyorum. Ama ben almayacağım. Son anda duydum. Kolsuzum bu arada. Gerçekten.
Sakin ol.
Bu arada. Gerçekten bugün bilmiyorum ne var üstümde.
Sıkıntı.
Dead!
Hakikaten be.
Bayağı bir kolsuzluğum tutmuş bulunmakta. Bakalım. İyi yedi. Çıkması biraz saçma oldu. Bayağı bir tarıyordum oraya, niye çıktın ki? Buradan gelecek. Gel gel. Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele.
Kay. Abi saçmalığa bak, kaymıyor. 8-8 yaptım. İyi gidiyorum aslında. Yani ben taarruzda güveniyorum kendime de. Onun da cihazı iyi. Dört parmak oyuncusu. 7. Canı çok az. Öldü. Tamam. İyi, iyi. Güzel. Yani beklediğimden iyi oynuyorum şu an. Pusmayacağım. O da pusmuyor çünkü direkt rush oynuyoruz. Aldım. <laughs> Çok iyi aldım bu arada. Ama keskin nişancıda affedeceğiniz hiç zannetmiyorum. Çünkü dört parmak ayarı var onda. Bunu bilmem kaçıncı kez söylüyorum. Ama baya bir fark açtım.
Diyorum ya. Kötü oldu lan. Çok kötü oldu.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Tamam, takıldı karakter.
İçinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Oo, M200 ha.
Enemy down!
Güzel sprey.
Biraz üzülüyor olabilir. Aslında ortadaki silahı alsak sorun olacağını zannetmiyorum ya. Bence. Gel gel ya da dur M4'ü alacağım ya.
Oy, güzel sprey attı. Güzel güzel. 4 dakika var. 11'e 9. İyi gidiyorum. Bu maçı alacağıma inanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama ummadık taş baş yarar derler ya. Yani alırım diye umut ediyorumdur. Çok güzel havada düştüm bu arada. Hadi bakalım. 3 fark var aramızda. 4 dakika var. Pingim var galiba. Aynen. 248. Canım kaç? 100.
Pardon. Oğlum 4x'in kalmaz, kötü oldu şu silahta ya.
Canım kaç? 103 vurmuşum arkadaş. Ama Mecit'in spreyleri iyi ya. Yani kötü bir oyuncu değil. Duydum. Öyle yağma yok. Alacak. Bugün kolsuzluğum üzerinde, bilmiyorum neden. Aslında tutturamıyorum bile çocuğu.
Fantezi yapalım mı biraz?
Bir de akrep alması ayrı bir zoruma gidiyor. Yani zoruma gitmiyor da. Üzüyor. Gel gel. Şarjörü bitti orada. <laughs> Yoksa ağzıma sıçardı orada. Kolsuzluğu var üzerinde şu an. Vuramadı. Bir tane bile vuramadı orada. Hadi bakalım. Pusmayacağım. Çok yedin. Canın az, süper. 2 dakika var. Hiç senin reload'unla uğraşamayacağım. Gel. Gördüm. Geleceksin. Oy, öldüm zannettim.
Dürbün değiştirme şeyi bug'a girdi yine, nasıl oldu? Aga be.
Ay gittim dedim orada. 5 fark var. Acısını bu arada KNT'de bayağı bir çıkaracak. Burada da çıkardı.
Aa canı kaç? Vallahi merak ediyorum canını ya. Vallahi.
Mecit iyi ya. Yani kötü bir oyuncu değil. Fazla töm oynamıyoruz. Yani ikimizin de tömdeki nopluğu o yüzden. Güzel sprey attı da ben tutturdum spreyi. Canım bayağı az. 17'ye 12.
18'e 12. Acaba konuşuyor mu? Tümünü açmayacağım. Seste sorun olabilir. <clears throat> Şu an pusuculuk <laughs> yapıyorum bir tık. Çok iyi ya, çok iyi. 19'a 12.
Groza'ya falan mı geçsek ya? Şunu da ayarlasak şöyle. Aynen. Groza'ya geçebiliriz.
Target down! Cover me!
Easy.
Ya bir kolsuzluk var üzerimde. Sağda duydum. Aga be, canı kaç? 72 vurmuşum.
Expired!
Güzel, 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 güzel. Canım az. Ölebilirim.
Target down! Reloading!
Güzel combo.
9'a 15. Salacağımı zannetmiyorum. Ben bu andan sonra da salarsam yani bir tık üzülürüm. Ama salacağımı zannetmiyorum. Oy.
The red team is in the lead.
Oo, güzel döndü. Eline sağlık. Güzel döndü.
Güzel sprey. Bayağı iyi bir sprey. Ama o da iyi vurdu. Hadi bakalım. M7'ye geçtiyse biraz sıkıntı o. Abi nasıl ölmüyor? Abi
Tamam, kaçırdım onu. Kör oldu lan arkadaşlar için.
Dead!
nasıl ölmüyor anlamıyorum ki. Hadi bakalım. Ha, gördüm. O da beni gördü. Abi canı kaç?
The blue team doesn't have a lot.
Eline
Aa, saçmalığa bak. 21'e 17, 4 puan var. Pusuyor musun? Yok. Bugün bende bir sorun var ya.
Soldan soldan.
Kill!
Güzel, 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 güzel.
Hadi bakalım. Bitti. İyi. Güzel. Şimdi KNT'ye geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, ilk VS'mizi Nusret kazandı. Tebrik ediyorum onu bir kere daha buradan. Otomatik silahlarda. Şimdi M24 VS atacağız. İkimiz adına başarılar diliyorum. Size de iyi seyirler. Hadi bakalım. Burada.
The blue team has scored for the first time!
Evet. Bu arada güzel vuruştu.
Cover me!
Güzel bir vuruşla başladık. İyi oldu bu.
Güzel. Ben hata yaptığımı fark ettim zaten orada ama. Kötü oldu ya orada. Bir anda takıldım oraya. Güzel. Güzel vurdu, eline sağlık. Beklemiyordum böyle bir vuruş. Lan. Lan! Kör oldum. Kötü oldu bu ya. Arkasında kaldım lan iki kere.
Nice shot!
Oy güzel. Güzel vuruştu.
Reloading!
Bir saniye, ne oldu?
Clear!
Güzel. Güzel vurdu. Hadi bakalım. Bu arada Nusret iki parmak olduğu için ona göre avantajlı sayılırım arkadaşlar. Yani buradan iki kere tebrik ediyorum onu. Eline sağlık. Maç sonucu ne olursa olsun. Lan galiba öldük bu sefer. Tamam, benim kol bug'a girdi ya. Hayır. Ya Allah için kol nasıl bug'a giriyor orada ya. Kafayı yersin. Lan yedi bir tane tek. Güzel. Güzel bu. Uf. Çekişmeli gidiyor ya maç. Bakalım hangimiz alacak. Eğer bu maçı kazanırsa oy güzeldi. Beklemiyordum açıkçası böyle bir vuruş.
Killed!
Güzel. Lan lan arkalamayalım ya. Bak buraya. Vurmadım. Güzel. Uf, çekişmeli gidiyor arkadaşlar.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu arada hala like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Bu vuruş da...
Tamam tamam. İnandım inandım.
Bir dakika, bu değil. Lan kayma. Ya nasıl yemezsin ya? Lan hayır. Oğlum nasıl yemiyorsun? Aha, reload'dayım.
Lan hayır ya, kör oldum. La ama nasıl ya? O tek yemiyor. Bana headshot vuruyor. Böyle de olmaz ki ama. Lan ama abi ya. Kötü oldu ya beyler. Bakmayın.
No mercy!
Yeter ya.
Reloading!
Kısa süreli körlük için kusura bakmayın arkadaşlar. Lütfen videoyu terk etmeyin. Çekişmeli gidiyor ama ya, bakmayın. Güzel oynuyoruz. Yani bana göre.
Tamam. İnandım inandım.
Ya biliyordum ya bak. Bir salise geç kaldım. Eğer ben bassaydım orada ateş tuşuna. Kötü oynuyoruz ya. Yani kötü oynuyorum. Neyse. Hadi bakalım çeviririz bu maçı. Neredeyiz? Aa, lan. Kötü oynuyorum arkadaşlar. Bu maçı bırakmamamız lazım.
Enemy down!
Güzel.
Cover me!
Güzel. Hadi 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 çeviriyoruz maçı hadi. Siz de bir like atıp abone olun. Bu maç bizimdir. Salmam ona, merak etmeyin. Ama tabii bir like atmanız lazım önce onun için. Burada önümde. Lan oğlum ya.
Clear!
Tamam. Hadi bakalım. 10'a 10. Beklemiyordum buradan geleceğini.
Kill!
Güzel. Eğer headshot vurmamış olsam galiba şu an sela okunuyordu benim adıma. Canım yok. Canımı toplamam lazım. Hayır. Ya var ya. Ya tek ya ayağına gidiyor. Hadi be. Hadi be. Çok çekişmeli gidiyor oğlum. Heyecan yaptım. Güzel güzel güzel.
Dead!
Tamam, sorun yok. Bizim salmayız.
Enemy down!
Lan silahını mı bıraktı? Kusura bakma, ani gelince vurmak zorunda kaldım. Fark etmedim orada. Lan hayır, silah bırakmamış ya. Bana öyle geldi orada. Ben de bir şey soracak falan sandım orada. Lan. Üçkağıtçı ya. Lan abi ama niye tek yemiyorsun? Gözünü seveyim ya. Bak ha. Ben de tek yemedim. Tamam, sorun yok. Bir tık canımızı doldurmamız lazım. O yüzden soldan gidelim. Lan akrep çekti psikopat. Şuradan bir AVM'miz yokmuş. Sen akrep çekersen ben de M200 çekerim.
The blue team leads with 30 seconds left.
Bak tek yemiyor. Ya kör oldum. Reload'dayım.
Clear!
Oh be, şükür lan. Arkadaşlar trolleyelim mi onu? Lan neyse neyse neyse.
No mercy!
Neyse. Hadi bakalım.
Blue team victory.
Eline sağlık dostum, tebrik ederim. Güzel oyundu. Evet arkadaşlar, dün attığımız VS'den sonra söz verdiğimiz gibi cezamızı çekeceğiz. Aslında 1-1 kaldı ama yani bir nevi berabere kalmış sayıldık ama biz başta söylediğimiz gibi ilk maçı o kazandığı için ben ona, ikinci maçı da ben kazandığım için o bana popülerlik atacak. Şuradan UC ile. 3 tane motorumuzu gördüğünüz gibi gönderdim. Hayırlı olsun. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Eğer hoşunuza gittiyse bir like atmayı, bir de kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Hepiniz seviliyorsunuz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.